Beyblade, Beyblade, let it rip. Let's fight an epic battle. Face off and spin the metal. No time for doubt now. No place for backing down. Beyblade, Beyblade, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Spin out the blade now. Bring on the power. Right to the top, yeah. We're never giving up. Here comes Metal Fusion. Let's go, Beyblade, let it rip. Metal Fusion, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. This is it, get a grip, let it rip.
Yeşil çıkmaz.
Aa dostum, o kadar acıktım ki.
Katılıyorum. Sanki aylarca yürümüşüz gibi hissediyorum.
Karbonhidrat yüklemesi yapman gerek.
Biraz atıştırma vakti. Hadi çocuklar.
Teşekkür ederiz. Çok lezzetli.
Çok güzel.
Çok teşekkür ederiz.
Bunları topladığım yerde daha çok var. Sakın çekinmeyin, tamam mı çocuklar?
Ben çekinmiyorum.
Bir boğa gibi.
Bunu şimdi de söyleyebilirsin.
Her şey için teşekkür ederim Hokudo.
Önemli değil. Dönmene hepimiz çok sevindik. Daha iyi görünüyorsun.
Ha?
Anlaşılan o dağa tırmanmak sana gerçekten iyi gelmiş Jinga.
Öyle ama yenilirsem diye babamın bir plan hazırladığını hayatta tahmin edemezdim. Her şeyi düşünmüş o.
Kazanmakla kaybetmek el ele yürür. Eğer bir kazanan varsa o zaman bir de kaybeden olmalı. Arada denge olması gerekir.
Sanırım en önemli şeyi unutmuştum. Yalnızca Beyblade maçını kaybetmedim. Ayrıca kendime güvenimi de kaybettim.
Ama güvenini kaybetsen bile Beyblade'inle kapışmaya devam ettin.
Ha?
Buraya yenilginin acısını anlamak için geldin. Yenilgini çok değerli bir deneyime dönüştürdün Jinga.
Haklısın. Beyblade gerçekten harika bir şey.
Ha?
Kaybettiğin zaman üzülebilirsin. Ama yine de denemek zorundasın. Ne kadar çarpışırsan o kadar güçlenirsin ve gerçek dostlarının kimler olduğunu öğrenebilirsin. Ve babamın verdiği Pegasus beni daha iyi, daha güçlü hale getirdi. Pekala. Yeniden başlayalım.
Jinga!
Hı?
Ne yapıyorsun? Çabuk ol yoksa yemeklerin hepsi bitecek.
Ama eğer sen istemiyorsan icabına ben bakabilirim.
Sen de Hokudo. Gel oğlum, buraya gel.
Bana değersizmişim gibi davranma.
Ama sen değersizsin.
<laughs> Tamam, tamam geliyorum.
İşte oradaki de yay.
Demek yayın takım yıldızı bu. Aa, vay canına, çok güzelmiş.
Boğa. Boğanın takım yıldızı nerede?
Aa, boğa bir kış takım yıldızıdır.
Aa, ama neden bu gecelik benim için görünmesin? Neden bu gece görünmüyor ki?
O zaman hayal kur Benkei.
Demek Draco bu. Beni bekle Rayuga. Ne olursa olsun asla pes etmeyeceğim. Ve bir gün...
Jinga?
Hiyoma. Dinle, dostlarıma Koma köyüne gelirken yardım ettiğin için teşekkür ederim.
Önemli değil. Beni bilirsin, her zamanki gibi ağaçların arasında dolaşıyordum.
Hiç değişmeyeceksin öyle değil mi sevgili dostum?
Köy tamamen değişti ama. Sen de değiştin Jinga.
Ciddi misin?
Pekala, bunca zaman geçtikten sonra artık geri döndüğüne göre birlikte ormana göz atmak ister misin?
Evet, Beyblade Ormanı beni geçmişe götürdü. Herkesin görmek isteyeceğinden eminim.
Herkesin mi?
Evet, orayı gördükleri zaman heyecandan titreyecekler. Ah, onları göstermek için sabırsızlanıyorum.
Ha.
Vay canına, bu bir Beyblade sahası.
Adına Canavar Ezen Stadyum diyoruz.
O kadar parlak ki geçmişte çok kullanılmış olmalı.
Haklısın. Köyün çocuklarıyla birlikte her gün buraya gelip Beyblade'lerimizi çarpıştırırdık.
Pekala, ben de denemek istiyorum.
O zaman ilk önce benimle dene.
Tamam. Hey!
Ah.
Oo, vay canına, ne kadar da düzgün dönüyor.
Bu çok güzel bir saha.
Bu kütüğün bu kadar düzgün olmadığı zamanları hatırlıyor musun Jinga?
Evet, ağaç ilk düştüğü zaman her tarafı pürüzlü ve tümsekliydi. Kullanması gerçekten zordu.
İlk başta sahanın etrafında bir tur bile atamamıştık.
Tümseye çarptım.
Çok sert çarptık.
Çok sinir bozucuydu.
Ama Beyblade'lerimiz kapıştıkça saha giderek düzleşmeye başladı. Ve bir baktık ki...
Ha!
Ha!
Burayı bu hale getirmeniz ne kadar zaman aldı?
Galiba buna pek dikkat etmedik.
<laughs> Hayır, çok meşguldük.
Burası da Beyblade mücadelesi için başka harika bir yer.
Hiçbir şey görmüyorum.
İzle ve öğren.
Sol ayağını biraz daha sağa doğru getir.
Tamam, böyle mi?
Aynen öyle.
Fırla!
Ne? Vay canına!
Buna Beyblade geçirme diyoruz.
Aslında kesin yansıma açılarınızı hesaba katıyorsunuz. Hangi açıda fırlattığınız ve hızınız önemli ama...
Bunu başarmak hiç de öyle kolay değil.
Bu ilk Beyblade denemem değildi.
Pekala, kolay görünüyor. Deneyelim bakalım. <laughs>
Eğer dengeni birazcık bile kaybedersen Beyblade'i nehre düşecek.
Eğer bu olursa nehirde yüzmek zorunda kalırsın.
Jinga ile ben sürekli nehre atlardık.
Nehre yüzmeye giden ben olmayacağım. Fırla!
Fırla!
Vay canına.
Vay canına.
Muhteşem.
<laughs> İşte bizim Kiyo'ya ilk seferinde bile yapabiliyor.
Yapılışını bir kez izlemiş olan herkes bunu kolayca yapabilir.
Aha, işte ruh budur.
Evet, işte Gingka'nın bir numaralı rakibi Kiyo'ya.
Ha? Rakibi mi?
Evet, Kiyo'ya yetenekli bir Beyblade'çi.
Fırla! Ah, yine tutturamadım.
Bana bırak, bu sefer kaçırmayacağım. Tamam, bu kadar yeter. Bunu düzelteceğim. Deliği daha da büyütmek zorunda kalacağım.
Olmaz Benkei, bunu yapamazsın. Benim sıram geldi.
Demek Beyblade yarışı bu. Buraya gelip pek çok şey deneme fırsatı yakalamışsın.
Senin de geçti. Rüzgar götürdü.
Bu sarp dağların eteğinde oynayacak pek fazla şeyimiz
Güneş gözümü kamaştırdı.
Hayır Benkei, güneş asıl benimkini
yoktu.
Ama bu yalnızca bir oyun değil, öyle değil mi?
kamaştırdı.
Sahaya uyum sağlama, fırlatma tekniği, Beyblade kontrolü. Hepsi de sahada ihtiyacın olan beceriler. Beni dinliyor musun?
Evet ama eğlendiğin sürece ne önemi var ki?
Aa, eğlenmek de Beyblade'in temellerinden biridir ama...
Demek bebekliğinden beri düzenli olarak burada antrenman yapıyordun, öyle mi? Bu kadar güçlü olmana şaşmamalı.
Koma köyünde büyümenin iyi taraflarından biri de bu. Deneyim için gerçek bir sahaya kimin ihtiyacı var ki, değil mi Kiyo'ya?
Heh?
Ne?
Evet.
Ne? Neyin var Bulu, yoksa karanlıktan mı korkuyorsun?
Çekil yolumdan. Heh. Eğer Jinga yapabiliyorsa ben de yapabilirim. Git Leon! Ha!
Ne?
Ha!
Hem de ilk denemende yaptın.
Hiç pes etmiyorsun, öyle değil mi? Gingka'nın neden seni bu kadar ciddiye aldığını anlıyorum.
Bildin.
Ama ne kadar denerse denesin hiçbir zaman başaramayacağı bazı şeyler var. Pekala, o zaman bir sonraki durağımıza geçelim.
Sonraki durak mı? Bugün başka nereye gideceğiz ki?
Bu ormana gelmemizin tek sebebinin sadece dostlarını eğlendirmek olduğunu mu sanıyordun yoksa? Eskiden Jinga ile ben bu ormana geldiğimizde son bir yere uğramadan gitmezdik.
Ha? Sen ciddi misin? Şeyi kastetmiyorsun ya.
Evet, çok ciddiyim. Yeşil çıkmaz.
Pekala. Demek oraya gideceğiz. Çok ilginç. Bunu kabul ediyorum.
Vay canına. Bu şey de ne böyle? Kocaman bir delik bu.
Sanki bizi içine çekecekmiş gibi görünüyor.
Cinga, bu yerin adı nedir?
Yeşil Çıkmaz yalnızca Koma köyünde bulunan özel bir stadyumdur dostum.
Yeşil çıkmaz mı? Vay canına, güzel. Ne kadar kaygan.
Neredeyse cam gibi görünüyor.
Şuna bakın, bu bir Moldavite.
Moldivite mi?
Hayır sersem, Moldavite. Dünyaya bir göktaşı çarptığı zaman oluşan kaya.
Göktaşı mı? Yani burası aslında...
Bir meteor krateri.
Yani yıldızın dünyaya çarptığı yer.
Ne?
Anlaşılan Koma köyü kurulmadan önce bu çarpmış. Asırlar önce bir gün gökten bir göktaşı düşmüş ve yeryüzüne çarpıp bu krateri oluşturmuş.
Göktaşının etkisi kayayı bile eritebilecek derecede yüksek bir sıcaklığa neden oldu ve bu cam benzeri maddeyi oluşturdu. Şuna bakın, işte böyle.
Vay canına.
Bu stadyum yıldız tarafından yapılmış ha?
Tam böyle bir Beyblade köyüne uygun eşsiz bir stadyum olmuş.
Pekala. Başlamak ister misin Cinga?
Olur.
Ha?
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 Cinga ile benim ciddi bir mücadele etmemizin vakti geldi.
Sen neden söz ediyorsun?
Cinga ile ben bu stadyumda küçük birer çocukken pek çok kez mücadele ettik. Yağmur çamur demeden kapışmaya hep buraya gelirdik. Gördüğünüz gibi onu herkesten daha iyi tanıyorum. Eğer burada Cinga ile kapışırsam gerçekten düzelip düzelmediğini söyleyebilirim. Siz onunla daha yeni arkadaş oldunuz. Yani siz bilmezsiniz. Bu köyde uzun süre birlikte yaşadıktan sonra Cinga'nın nasıl olduğunu tek ben söyleyebilirim.
Ha?
Cinga, gerçek rakibin olarak seni hemen şimdi sınayacağım.
Ne? Gerçek rakibin de ne demek oluyor?
Bu çok saçma. Cinga ile hepimiz mücadele ettik, anladın mı?
Evet, bu doğru.
Ama çocuklar.
Çok ilginç. Bitir işini Cinga!
Bizimle tanıştığından beri ne kadar güçlü bir mücadeleciye dönüştüğünü göster ona.
Pekala, başlayalım.
Eğer hazırsan... Tamam, sonuçta bu stadyumun ne kadar korkunç olduğunu sen herkesten daha iyi bilirsin, öyle değil mi?
Ah. Tamam, bunu sen istedin.
3,
2,
1.
1.
Fırla!
Fırla!
Hadi!
İşte bu. Harika başladı.
İşte ruh bu. Cinga maça her zamankinden daha hızlı başladı.
Evet, cam benzeri yüzeyi eğim açısına ekleyince yarış pistinin yarış aracına yaptığı etkinin aynını Pegasus üstünde yaptı.
Babandan miras aldığım Pegasus'un gücünü görelim bakalım. Hadi göster bana Jinga.
Ha?
Olamaz.
Çok kötü.
Dayan Pegasus!
Bu kadar hızlı hareket eden Pegasus'a nasıl vurabildi ha?
Sana söyledim. Burası yeşil çıkmaz. En azından Jinga için öyle.
Ha?
Bu stadyumda beni kimse yenemez. Jinga ile burada ne zaman mücadele etsek hiç kazanmayı başaramadı. Bir kez bile.
Şaka mı yapıyorsun?
Bu doğru olamaz. Öyle değil mi Jinga?
Şimdi anlıyorum. Pegasus'un saldırı hızı hiçbir yerde böyle yüksek değil.
Ha? Neden peki?
Çünkü sürtünme kuvveti yok. Hızı yüksek çünkü kaygan yüzeyden kayıp gidiyor ama aslında arkasında gerçek güç yok.
Yani bu stadyum Pegasus gibi saldırı türü olanları daha da güçsüzleştiriyor.
Bunun anlamı savunma türü Aries burada çok daha etkili.
Hey, bu adil değil.
Ha, öyle mi dersin? Bunu nereden anladın?
Sana anlatayım. Stadyumdan kaynaklanan durum yüzünden maç geçerli olmaz.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun dostum? Jinga'nın aynı fikirde olduğunu sanmıyorum.
Zafer çok daha anlamlı olur çünkü bu zor bir stadyum.
Ha? Kiyo'ya ne demek istiyorsun?
Rüzgarlı stadyumu unuttunuz mu yoksa? Leon'um rüzgar yüzünden avantajlıydı ama Jinga hiç pes etmedi.
Doğru.
Kesinlikle haklısın.
Neyle karşı karşıya olursa olsun fark etmez. Kaçmayacak. Benim tanıdığım Jinga bu. Oh. Ama beni yenmiş olan Jinga'nın bu adamı hiç yenememiş olması çok sinir bozucu. Hadi Jinga! Onu burada hepimizin gözü önünde yen.
Pekala, bana güvenebilirsin. Pegasus'la benim formda olduğumuzu sana kanıtlayacağım küçük dostum.
Daha derine gideceklermiş gibi mücadele ediyorlar.
Bunun nedeni zeminin altta biraz daha düzleşmesi. Sürtünmenin olduğu tek yer orası.
Evet, bu doğru. Her zamanki gibi yine oraya ilk ben gideceğim.
Bunu asla bilemezsin.
Bir başarısız saldırı daha yapacaksın ha Jinga?
Fırla Pegasus! Senin tozunu daha fazla yutmayacağım. Aşağıda görüşürüz Hyoma.
Muhteşem.
Harika. Zemin avantajını kullanarak daha fazla hız kazanıyor.
Kötü hamle. Koçun sonsuz savunma dönüş çemberi.
Ne?
Dönüş çemberini kullanarak yön değiştiriyor.
Vay canına. Bunu yapabilir miyim Madoka?
Bunu yapamazsın.
O saldırıyı yönünü değiştirmek için yine kullandığına inanamıyorum. Çok etkileyici.
Jinga ile kaç kez kapıştığımı sanıyordunuz ha? En sevdiği savunma ve saldırı hamlelerinin hepsini bilirim.
Ben de seninkileri biliyorum Hyoma.
Demek sonunda stadyumun eğimini nasıl kullanacağını öğrendin.
Çabuk ol Pegasus.
Çok az kaldı.
Maalesef artık bunun için çok geç.
Ne? Madem öyle fırla Pegasus.
Jinga!
Bir çaresiz saldırı daha ha Jinga? Koçun yok edici boynuz saldırısı.
Hayır, yine bu hamleyi kullandı.
Pegasus!
Zemine yetişmeye o kadar odaklanmıştın ki Arius'un özel hamlesini aklından çıkardın. Her şey sona erdi dostum Jinga.
Öyle mi? Pegasus'un özel hamlesini biliyor musun peki? Ha?
Ha?
Şuna bir bak.
İşte bu. Kanatlı atın yıldız patlaması saldırısı.
Ha, Jinga ile pek çok kez kapışmış olsa bile ilk kez Pegasus'un gerçek gücüyle karşılaşacak.
Stadyumun yüzeyi bu saldırıyı etkilemiyor.
Hadi Jinga, bitir işini.
Sana gününü göstereceğim Hyoma.
Demek Pegasus'un özel hamlesi bu. Ama yine de benim için yeterli değil, değil mi? Özel hamlenle bağlantı kuramadığın zaman hiçbir işe yaramaz. Krater yüzeyine çarpacaksın ve kendi hamlenle yenilgiye uğrayacaksın Jinga.
Her şey bitti mi?
Hamlesiyle mi yenildi? Buna inanamıyorum.
Ha, çok üzücü. Yani bir kez daha beni yenmeyi başaramadın Jinga.
Öyle mi dersin?
Ha?
Üzgünüm ama bu maç senin için henüz bitmedi dostum. Maçın başından beri tek bir planım vardı. Neye mal olursa olsun Pegasus'un gücünü durumu tersine çevirmek için kullanmak.
Vay canına.
Pegasus!
Ha? Çarpışmadan sonra hala dönebildiğine inanamıyorum. Ha? Arius!
Pegasus! Fırla!
Anlıyorum. Başından beri ilerlemek için Moldovite'ı kırmayı planlıyordu.
Çocuklar, Pegasus kırıklardan ilerliyor. Böylece de kaymıyor.
Pegasus gücünü geri kazandı çocuklar.
İşini bitir Jinga.
Oradan hala kurtulabilirsin. Koçun rüzgar fırtınası saldırısı. Ah, Arius'un dönüş çemberi sıkıştı. Şu anda Pegasus'un saldırısına açık durumdayım. Ah.
Heh, işte bu kadar.
Harikaydın.
Senden adım gibi emindim Jinga.
Ama orada böyle bir özel hamle kullanmak kimin aklına gelirdi ki?
Ginga'nın gelirdi. Bazen kraterin dışını da hesaba katman gerekir.
Daha da güçlenmişsin Jinga.
Ha?
Sanırım artık sana uygun bir rakip olamayacağımı biliyorum. Lütfen kendini geliştirmeye devam et. Harika dostların sayesinde bundan eminim.
Sen neden bahsediyorsun? Sen hala bir numaralı rakibimsin Hyoma.
Ha?
Kapışırken ben çok eğlendim. Her zamanki gibi Hyoma.
Evet, harika bir maçtı.
Sahada gerçekten Ginga'nın sınırlarını zorladın.
Evet ama...
Aslına bakarsan Ginga'nın birden fazla rakibi olabilir Hyoma.
Kyoya. Evet. Ne kadar rakip olursa o kadar iyi.
Ha?
İnsanı zinde tutar. Haklı değil miyim? <laughs>
Pekala. Gelecek sefere de benimle kapış.
Hayır, bu haksızlık. Sıradaki benim.
Teşekkür ederim millet. Hepinizle kapışmayı dört gözle bekleyeceğim.
Artık endişelenmemize hiç gerek kalmadı. Ginga'nın etrafı iyi dostlarıyla çevrili. Sen ne dersin Rio?